Koronavirüsle mücadele kapsamında il genelinde dezenfeksiyon uygulamalarını sürdüren Manisa Büyükşehir Belediyesi ekipleri ilk günden bu yana çalışmaları titizlikle yürütüyor. Manisa'nın Akhisar ilçesi Hilaliye Caddesi'nde de temizlik ve dezenfeksiyon çalışmaları yapan itfaiye, sağlık işleri, kent estetiği ve zabıta ekipleri vatandaşların sağlığını korumak için seferber oldu. Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye, Sağlık İşleri, Kent Estetiği ve Zabıta ekiplerinin ortaklaşa yürüttüğü temizlik ve dezenfekte çalışmalarıyla koronavirüsün bulaşma ihtimalinin kaldırılması için çalışılıyor. İl genelinde yürütülen çalışmalar kapsamında Manisa'nın Akhisar ilçesi Hilaliye Caddesi'nde de Büyükşehir ekipleri tarafından temizlik ve dezenfekte işlemleri yapıldı. Koronavirüsle mücadele noktasında vatandaşların da üzerine düşen görevler var. Kişisel izolasyona ve hijyene dikkat edilmesi, toplu alanlardan mümkün olduğunca uzak durulması uzmanların sıkça yaptığı uyarılar arasında.